Hepinize merhaba. Bugün TPRR, yani kısaltılmış adı olarak TPRR adlı bir tane oyunda. Bu oyunu biliyorsunuzdur. Yeni başlayanlar olabilir. Onlar için alınacak bir tane ödül var. Onu göstereceğim. Öyle. Kafamda şapka olmasına hiç takmayın. Şimdi mekandan gidiyorsunuz. Daha Mangle seçimini sizin için daha iyi olur. Ben bu parkuru yapmıştım. Öyle söyleyeyim. Mekandan çıkıyorsunuz. FNAF bir yerde bu arada yapmanız gerekiyor. Buradan benim ilerlediğim yerden gidiyorsunuz. Ondan sonra buradan sola geçiyorsunuz. Az bekle. Buradan böyle gidiyoruz. Ondan sonra yanlış hatırlamıyorsam solda yine bir kısım olacaktı. Bakalım. Pardon, buradan hemen geldiğimizde sağ tarafta böyle bir yer gözükecek size. Göreceksiniz. Buradan böyle gidiyorsunuz. Burada maalesef parkur yapmak zorundasınız. Yukarıda bir tane lambalı parkur da var. Onu da yapmak zorundasınız. Mangle'ın alma sebebini size söyleyeceğim. O konuda hiç merak etmeyin. Buraya böyle hemen geçtik. Ondan kardeşim neden beni sıkıştırdı? Her neyse. Gidiyorsunuz. İşte burası sıkıntı. Lambalardan A, B, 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 düş. Atlaya atlaya. Zaten buraları keseceğim. Ha, tam lambalı kısmı geçtik. Geçince Mangle'da şurada bir kısımda bunun üstüne gelebiliyorsanız oradan şöyle ilerleyip Mine Toggle Climbing, işte o tavan edilmiş şeyini yine basabilirsiniz. Buradan böyle geldik. Çıkalım. Çıktık. Nice. Burada böyle direkt zıplayıp geçebiliyorsunuz mu? Burada ya ama geçemiyorsunuz. Ama buna geçebiliyorsunuz. Saçma olduğunu ben de farkındayım. O yüzden sorgulamayalım. Geçiyoruz ve tamam geçtik. Nice, o yüzden evet. Burada geliyorsunuz, bunu açıyorsunuz. Bunu açınca bu çıkıyor. Ne geliyorsunuz oradan. Gerçi buradan böyle direkt gösterdim. Bakla böyle yapabilirsiniz. Oradan düşmesek iyiydi. Mangle'ın yanı bazı kısımları çek direkt tavandan geçebilmek.
Tamam. Buradan böyle zıplayıp. Ah tamam, demir de yok. Burada lambanın üzerine çıkıyorsunuz. Tamam, burada geri gelmek için. Ama bizim orayla hiçbir ilgimiz yok. Evet. Bu sizi direktman itiyor. Az biraz da ilerletecekti. O yüzden buraya geldim. Tut tut tut. Tamam. Tamam değil. Tamam hiç değil. Yani bu arada Mangle seçmenizin size iyi bir yanı daha olacak. Güzel olmadan her neyse göstereceğim. Aa hayır. Olmadı. Her neyse bizim için sıkıntı değil. Yeniden yaparız. Ve yaptık. Buradan geliyorsunuz. Buradan yine geçtik. Buradan Şimdi isteğinize bağlı olarak isterseniz Mangle'a direkt buradan tavandan çıkıp aha da buradan atlayabilirsiniz isterseniz. Oraya yine bir yer daha olacak. Ben göstereceğim. Çünkü işim bu. Ya bu arada isterseniz önce şey yapın derim. Gelip bu kolu kaldırın. Buradan tam olarak nereye gideceğiz? Onun için benim de bir fikrim yok. Ona benim bir kişilik annem var. Oradan bak. Oradan bakıp şey yapalım. Her neyse. Böyle. Dınk. Oh. Evet, geldik. Evet, bunun gelmesini bekleyeceğiz. Ya gerçi burada Mangle olduğunuz için tavanına gidebilirsiniz. Ben bunları da bir unutuyorum. Unutmayın. Şimdi burada ne var dersiniz? Bu kendi karakterini yap kısmı var yani. Buradaki bir şey. Dıt şapka. Aynı zamanda bunu Galant Gaming de gösteriyor. Bu da onun eski karakterinin kafası. Öyle söyle. Az sonra bir kısmı daha geçerim. Keserim. Sebep anlarsınız. Buradan yine tırman. Yarınki video konseptim de aklımda. Hehehe. Buradan böyle maalesef geçilmiyor. Ya kardeşim neden adama... He tamam hatırladım. Oradan öyle bir şey yine gelmenize gerek yok. O bu ventilatörü kapatıyor. Ondan sonra buradan mıydı? Buradan değilmiş. Şey yapmanız gerekiyor. Heh, burada. Bunu çekiyorsunuz yine. Ve şu yukarıdaki kısım açılıyor. Ben size Mangle'la üstten geçebileceğiniz kısımları göstereceğim. Buradan da oluyor gerçi ama. Ya bro olmadı. Bro olmadı bro.
Bu arada videoma like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Buradan bazen düşebilirsiniz. Yani. Evet, şimdi burada nereden? Hı. Geliyorsunuz. Buradan böyle aradan geçip bu kolu çekiyorsunuz. Bu kolda seç. Buradaki ve şey açıyor. Kardeşim. Gel. Buradan da burası tavanda gidebiliyor muyuz ya? Evet, gidemiyoruz. O yüzden iş biraz da sıkıntı. Buradanki kolu çekince de şu mouse'un olduğu yerdeki şey kapanacak. Lan kapanacak. O da bize bir iyilik sağlıyor. Uy, uy. Burada Mangle'a takılabilirsiniz. Yes. Tamam. O kadar açtık. O zaman iyidir. Bunu durduruyor. Pardon, şu üsttekini. Bu da bize avantaj sağlayacak. Bu arada bunu bitirince size bir tane vantilatör karakteri veriyor. Söyleyeyim mi? Burada bunu çekiyoruz. Bu şuradakini açıyor. Oradakini çekmeyin. Bu kolu da çekiyoruz. Burada şu aşağıdakini açıyor. Eğer bu ortadakini çekerseniz buradaki vantilatör açılıyor. Eğer onu açarsanız yapamıyorsunuz. Öyle. Bu arada bunu isterseniz yok, bunu kapatmayın. Bu açık duruyor yine. Daha sonra farklı bir çeken. Basit aslında. Sadece yapması sıkıntı. Tamamdır. Buradan da geldik. Buradan böyle yukarıya çıkıyorsunuz. Oradaki kapıya. Oradaki kapıda hem alacağınız ödül yani bir tane. O gerçi vantilatör olacak. <laughs> Sıkıntı ama yine de ben kesmeyeceğim. Çünkü video uzasın. Hayır. Buraya böyle böyle yaparak geçmeniz daha kolay olacaktır. Ama benim için değil, sizin için de olabilir. Gördünüz, itti beni. Gördünüz. O zaman ne diyoruz? Sen Abdülhamid'i savundun. Savunmadın. Savundum. Olmadı. Ha bu arada statik açık. Adamlar gelip beni rahatsız etmesin diye açmıştım. İnş oyunun sesi size gelmez yoksa. Kardeşim. Kesin ihtimali var. Kesebilirim. Ama kesin. <gasps> Ya. Doğru yine.
Neden? Sadece neden? Just Lambaya çıkabileceğimizi de çıkabilirsiniz diye diyebiliriz ama karşıya geçelim o zaman. Orada lambalara çıkılıyor. Hayır, oyun bug'a girme. Server error vermesin. Ne olur. Ne olur server error vermesin. Çok bug'a girdi ya. Yes. Yes. Bak burada önemli bir şey var. Önce bu kolu çekin. Bu size lazım olacak. Ondan sonra geliyorsunuz. Bunu aldınız. Tamamdır. Bu arada başka hiç alınacak bir şey yok. Buradan çıkıyorsunuz. Şimdi abi buna çalışıyor. Şimdi İt beni. Aa, bunlar böyle şey olmuyor. İtmiyor. Ayağından kötü. O yüzden kendiniz gidiyorsunuz. Tabi ama insan karakter seçerseniz sizi kendiliğinden çık. Buraya neden hiçbir fikrim yok. Her neyse kardeşim itmiyorsan biz de böyle gideriz. Zaten yukarı çıkartan bir kısım yok yani. İlk baştaki kısım çıkartıyor ve geldiğimiz yere geri geldik. Lımp. Oh be ya sonunda. Bu arada yarınki videomda bu Mangle sizin işinize yarayacak. Cidden işinize yarayacak. Burada I got your fun diyeceksiniz. Ya burada güzel ama hala işim bitmedi diyor. Burada şey yok etmemiz gerektiğini söylüyor. Bize nereden yok edebiliriz? Hiçbir fikrin var mı falan diyor. Kısaca. Gerçi burada bu konuşmayı yapmasanız da olur. Benden yaptığım hiçbir fikrim yok. Her neyse buradan böyle gidiyorsunuz. Buradan sağa dönüyorsunuz. İnş oyunun sesi de gelmedi. O kadar da kapat. Buradan geldiğinizde şurada iki tane şurada kamyon göreceksiniz. Buradan gidiyorsunuz. Ben yaptığım için bu karakter şeysini bana hiçbir şey katmıyor.
Size Not a Fan diye bir şey çıkması lazım. Ödül çıkması lazım. Ve bugünkü videodan da bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ha, bu arada size göster hem gerek size bir kanal da göstereceğim. Ama burayı kestim. Evet, simülasyon yaptım. Size göstereceğim şey, eğer Mini FNAF'a abone olursanız beni sevindirmiş olursunuz. Kendisi benim kardeşimin kanalı oluyor. Her neyse, kardeşimin kanalına abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.